Ne dedi ya Resulallah Cibril Emin? Buyuruyorlar ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, bak evlatlar iyi dinlesin. Anne babası hayatta olan evlatlar iyi dinlesin. Dedi ki anne babası yanında yaşlanıp da ona ettiği hizmetle cenneti kazanamayana yazıklar olsun. Bu ne demek? Bir insan anne babasına hizmet eder, hürmet eder, onların duasını alırsa bu cenneti hak etmeye bir vesile olur. Bakın Efendimiz şöyle söylüyor. Bu nimete erişip de cenneti kazanamayana yazıklar olsun diyor. Yani çok ciddi kabiliyetli olmak lazım. Tamam mı? Hem anne baban yanında yaşlanmış, hem de sen onlara hizmet etme fırsatını bulmuşsun, hem de etmemişsin ve cenneti elinden kaçırmışsın. Yani zoru başarmışsın demek bu.